Gen V'nin ikinci sezonu başladı ve dürüst olmak gerekirse ilk üç bölüm benim beklentimin biraz altında kaldı. Yayınlanan bölümler özellikle bir iki sahnesiyle beni oldukça şaşırtsa da bölümlerin tanıtımda gördüğümüz şeylerin üstüne pek çıkmadığını söyleyebilirim. Ama bu benim için sorun değil, çünkü bu dizinin ilk sezonunda da ilk dört bölümde oldukça sıkılmış fakat son dört bölüme bayılmıştım. Yine benzer bir şekilde olacağını ve temponun ilerleyen haftalarda artacağını düşünüyorum. Bir iki mantık hatası olsa da ortalama denilebilecek üç bölüm izledik. Ama ben tanıtımlarda bize bu kadar fazla detay gösterilmemiş olsa bu üç bölümü daha çok severdim diye tahmin ediyorum. Beni gerçekten şok eden bazı olaylar ve sahneler olsa da fragmandaki olayların daha uzun ve detaylandırılmış olarak gösterildiğini hissettim bölümleri izlerken. Spoilerlı kısımda daha detaylı konuşacağız zaten ama Andre'yi oynayan oyuncunun hayatını kaybetmesini senaryoya çok güzel bir şekilde bağlamışlar. Andre ile ilgili yazılan sahnelerin tamamı çok güzeldi. Diğer karakterlerin sahneleri de bizlere yeni sezonun hikayesini tanıtmak ve tanıtımda gördüğümüz şeyleri biraz daha detaylandırmak için yazılmıştı bence. İsterseniz şimdi spoilerlı kısma geçelim ve orada düşüncelerimi daha detaylı olarak paylaşayım. Bu sezonun en önemli olaylarından birisinin Odessa projesi olacağını biliyorduk. Ama bu projenin bir sürü bebek üzerinde denenerek hazırlandığını ve bütün denekler ölürken ölmeyen tek kişinin Mary olduğunu görmek benim için çok şaşırtıcı bir sürprizdi. Vought ve Godolkin'in bu projeyi geliştirirken birlikte çalıştıklarını, hatta bu uğurda birçok laboratuvar çalışanının yanında üniversitenin kurucusu Thomas Godolkin'in de hayatını kaybettiğini öğrendik. Yine bu bölümle birlikte öğrendiğimiz bir diğer şey ise Victoria Newman'ın ölümüyle ilgili suçun Starlight'ın üzerine atılması oldu. The Boys'un son sezonundan beri Starlight destekçileri ile Homelander destekçileri arasındaki mücadelenin giderek büyüdüğünü biliyoruz. Bu bölümlerde gördük ki bu düşmanlık giderek daha fazla körükleniyor. İlk bölümde Kate'in başına gelenlerin suçu Vought tarafından Starlight'ı destekleyen bir gencin üzerine atıldı. Aynı zamanda Emma da bir kız grubu bulup onlarla birlikte Starlight'a destek eylemleri yapmaya başladı. Bütün ülkede böyle bir kaos hakimken Starlight'ın Odessa projesi için Mary'e ulaştığını gördük. Starlight'ın Mary'yi kurtaracağını fragmanda göstermemiş olsalar Daha ilk bölümden çok beklenmedik bir sahne izlemiş olurduk. Ama biliyorduk ki Starlight Mary'e ulaşacak. Odessa projesi önemli bir proje, bunu biliyoruz ama Starlight'ın şu an içinde bulundukları durumda önceliği buna vermesi normal mi? Bu beni birazcık şüpheye düşürdü. Kimiko, Frenchie, Mother's Milk gibi karakterler kaçırılmış, Hughie yakalanmışken dışarıda olan iki karakterden birisi Starlight. Ekibin bütün önemli üyeleri yakalanmışken Starlight'ın önceliği Odessa projesi için Mary'e vermesi birazcık tuhaf geldi bana. Emma ve Jordan'ın aniden hapisten çıkarılıp kahraman haline gelmesi, çok geçmeden Mary'nin de bu gruba girmesi olayların biraz geçiştirildiğini düşünmeme sebep oldu. Önceki sezon finalinde yaşanan kaosun tüm suçu bizim karakterlerin üzerine atıldığı için ben onların diğer öğrenciler tarafından dışlanacağını filan düşünmüştüm. Ama herkes hiçbir şey olmamış gibi okula döndü. En son televizyonlarda hain olarak gösterilirken o geçiş sürecini biraz daha hissettirmeleri gerekirdi bence. Kaldı ki Jordan'ın bütün listelerde bir anda birinci olması da biraz fazla hızlıydı. En azından göstermelik de olsa kahramanca bir şey yapsa ve öyle bu kadar sevilmeye başlasa daha tutarlı olurdu diye düşünüyorum. Andre'nin hayatını kaybetmesiyle ilgili hem Kate'in hem Mary'nin hem de Sam'in tepkilerini çok güzel buldum ben. Ara ara gördüğümüz o duygusal sahneler bence çok güzel olmuş. Andre'nin bir kahraman olarak gösterilmesi, üstüne üstlük onun intikamı için bütün karakterlerin birlikte hareket etmesi çok iyiydi. Ayrıca gördük ki oyuncunun hayatını kaybetmesinin senaryoya büyük ölçüde etkisi olmuş. Andre'nin babasıyla aynı hastalığa sahip olduğunu biliyorduk ama babasının okula gelip oğlunun başına gelenlerle ilgili gizemi çözmek için mücadele etmesini ben beklemiyordum. Bana göre bölümlerdeki en büyük mantık hatası ise Mary ve Jordan'ın Kate'in koluyla ilgili hiçbir soru sormamasıydı. Hadi diğer karakterler görmedi, plastik kolda idare ediyor. Bu olabilir ama Jordan ve Mary olayın yaşandığını direkt olarak şahit olmuştu. Kızın iki kolunun da sağlam olmasına neden hiçbir tepki vermediler bunu pek anlayamadım. Eğer hapsoldukları süreçte Kate'le karşılaştıkları bir sahne yoksa bu bence çok büyük bir mantık hatası olur. Kardeşini bulmaya çalışırken kaçak hayatı yaşayan Mary'nin artık daha acımasız olduğunu gördük. Ama herkesten gizlenmeye çalışırken ulu orta güçlerini kullanması da çok aptalca bir hareketti. Birinci bölümün son sahnesi ise gerçekten şok olduğum ve aşırı sevdiğim bir sahne oldu. Kate'in karakterlerimizi bulduğu sahneye cidden bayıldım ve son sahnenin ardından Kate'in öldüğüne inandığım süre boyunca ekrana boş boş baktım. Ama dizide yazılmış en komplike ve bence en iyi karakteri ilk bölümden öldürmek çok büyük bir hata olurdu. Neyse ki Kate güçlerini kaybetse de hayata dönebildi. Her ne kadar o sahneye bayılmış olsam da devamında yaşananlar benim birazcık kafamı karıştırdı.
Kate'in yaralı bedeninin Mary'nin kaldığı yerde bulunması ama bu olayın üstünün çok hızlı kapatılması saçmaydı bence. Dekan gerçeği bildiği halde gizli tutuyor ama Seven ekibinde şu an dünyanın en zeki kadını var. Vought ekibinden hiç kimse Mary'nin kameralara yakalandığı yerle Kate'in bulunduğu yerin dip dibe olduğunu fark edemiyorsa bu bayağı saçma olur bence. İzlediğimiz dizi The Boys değil ama sonuçta Homelander Mary'nin bir yerlerde videoya çekildiğini biliyordur. Sam'in bile çözdüğü bir gerçeği Sister Sage gibi, Homelander gibi bir karakter çözemiyorsa bu inanılmaz saçma olur bence. Okuldaki yeni dekan tamamen kötü bir karakter mi yoksa hala düzgün birisi olabilir mi tam olarak çözemedim. Ama adamın sürekli her yerden fırlamasına sinir oldum. Gördük ki Mary'nin doğumunu yapan kişi de, karakterler hapis tutulurken oraya girip çıkan kişi de oymuş. Yapılanların arkasında kimin olduğunu bilmesine rağmen sessiz kalması, bütün sırlara hakim bir karakter olması, Kate'i Blender kullanarak tehdit etmesi gerçekten ilgi çekiciydi. Kötü olsa da karakter olarak benim sevdiğim birisi oldu şu ana kadar. Emma her ne kadar favori karakterlerimden birisi olsa da bu sezonki sahnelerini şu anlık pek beğenemedim. Parti sahnesi çok gereksizdi bence. Arşivdeki sahnesinin de başta gereksiz olduğunu düşünmüştüm. Ama Andre'nin babasının Emma için endişeleniyor olduğunu gördük. Bu ilerleyen bölümlerde nereye bağlanacak hiç bilmiyorum. Diğer karakterler hapiste çürürken Kate ve Sam'in Your Name benzeri bir film çekmiş olduğunu görmek eğlenceli bir sahneydi. Ama benim en çok güldüğüm sahne elinde çekici olan Thor benzeri bir karakter getirip Thor Love and Thunder filmiyle dalga geçmeleri oldu. Üçüncü bölümde kantinde sürekli Starlight için direniş posterleri yapıştıran kişiyi öğrendik. Ama kantindeki kadın da ilerleyen bölümlerde çok önemli birisi olacak bence. İnsan kimliği üzerine çok vurgu yaptılar. Karakterin panik atağına, psikolojik durumuna çok fazla değindiler. Bence sadece Starlight posterlerini göstermek için kadroya eklenmiş bir karakter değil o. Hatta ben bu karakterin güçlere de sahip olduğunu ama bunları saklı tuttuğunu düşünüyorum. Geçtiğimiz sezon finalinde Kate, Sam'in hiçbir şey hissetmemesini sağlamıştı. Bu sezon Kate'in Sam'in gördüğü halüsinasyonları durdurmak için bu hipnoza devam ettiğini gördük. Ancak güçlerini kaybedince bunu yapamayan Kate, Sam'i yaşadığı bunalımla baş başa bıraktı. Ve Sam hem Kimiko'ya yaptıkları için hem de geçmişteki diğer suçları için bir pişmanlık yaşadı. İlk üç bölümün en iyi sahnesi Jordan'ın Sam'le yaptığı konuşmaydı bence. Başta bir mücadele yaşansa da sonradan karakterlerin birlikte vakit geçirmesi benim çok hoşuma gitti.
Sam'in bu saatten sonra karakterlerimizden aldığı destekle bizim tarafa geçeceğine inanıyorum ben. Tabii Kate güçlerini geri alıp onu hipnoz etmeye devam ederse o zaman durum başka. Ben başından beri Kate'in tamamıyla kötü bir karakter olmadığını düşünüyorum. Bu sezon karakterlerimize önemsediğini de gösterdi aslında. Ama karakterlerimiz onu ölüme terk ettiği için şimdi ne olacak? Kendisine tamamıyla kötü bir yol mu çizecek merak ediyorum. Ben bu sezon süreç içerisinde diğer karakterlerin de desteğiyle Kate'in bir karakter gelişimi yaşayacağını bekliyordum. Ama bizim karakterlerimiz Kate'i ölüme terk ettiği için bunun tam olarak benim beklediğim gibi gerçekleşmeyeceğini düşünüyorum. Dizinin devamı için de en çok merak ettiğim şey Kate ve Sam'in hikayesinin nasıl devam edeceği. Gelelim üçüncü bölümün son sahnesine. Her ne kadar Jordan'ın bir anda nasıl bu kadar büyük bir kahraman olduğunu anlamasam da Jordan'ın yaptığı konuşmayla hem Andre'nin ölümünü ortaya çıkarması hem de Kate'e yaptıkları saldırının tüm suçunu kendi üzerine alması çok güzeldi. Bundan sonra halk tarafından tekrar düşman olarak görüleceğine eminim. Dördüncü bölüm için yayınlanan kısa tanıtıma bakarsak da Jordan ve Mary'nin bir ringde birbirlerine karşı mücadele etmek zorunda kalacaklarını görebiliriz. Muhtemelen önümüzdeki hafta bölümün çoğu ikili arasındaki bu mücadeleyle geçecek ve Mary'nin Homelander'dan bile güçlü olmasıyla ilgili sahneleri gelecek bölümün sonunda izleyeceğiz. Özellikle de Odessa projesi ve güçleri arasındaki ilişkiyi ve gücünün maksimum potansiyelini önümüzdeki hafta izleyebiliriz. Belki bu sayede önümüzdeki hafta Odessa projesi hakkında konuşacağımız daha fazla şey olur. Bu videoda biraz konudan konuya atlamış olabilirim ama ilk üç bölümle ilgili bahsetmek istediğim ne kadar şey varsa hepsini anlattığımı düşünüyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İlerleyen haftalarda diğer bölümlerin incelemelerinde yeni teorilerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.